Problemi ve çözümü bulduk test ede ede. Ne yapacağız? Bunu Agile ile yöneteceğiz. Agile kurumların içinde bile minik startupların oluşmasını ve startup hızında cross collaboration'la farklı departmanlardan insanların beraber çalıştığı squad'lar ve tribe'lar sayesinde ve işi büyük düşünüp küçük küçük parçalara bölerek yönetmenizi sağladığı için hiçbir zaman büyük failure yaşamadığınız bir e, metodoloji, bir yaklaşım. Bakın, arkeoloji müzelerini düşünün. Hep e, oraya gittiğimde onları düşünüyorum. Yani milattan önce üç bin yılı diyor. Bir tane topraktan bir kap koymuş. Ondan sonra bin yıl geçiyor. Bakır alaşımlı bir kap daha koymuş. Oradaki inovasyon bin yılda aslında bir inovasyon gerçekleşmiş ve bundan bahsediyor. Bugün ise o kadar hızlı bir ilerleme var ki teknolojide e, eksponansiyel ilerleme hızına artık insan adaptasyon hızı e, yetişemiyor ve arada bir boşluk oluşuyor. Bu boşluğu e, gidermek için yapmamız gereken şey aslında adaptasyon ve bakış açısı değişikliği.
İnovasyon dediğimiz şey ne peki? Yani orada değeri oluşturan şey aslında bence bu dörtlü. Ee, bilgi gerekiyor tabii ki, öğrenmek gerekiyor. Neyse ki Google var ve benzeri source'lar var. Ve doğru kişilerle doğru araçları buluşturmak gerekiyor.
Bütün bu dijital dönüşüm hızla devam ederken, eksponansiyel dönüşüm hızla devam ederken bir de Covid çıktı. Covid ile beraber aslında en başta yaşadığımız o panik e, havası sonrasında herkes bir adaptasyon moduna girdi. Bakın, panik mindset aslında insanı büyümeye ve yaratıcılığa zorlar. Korkmayı, stop etmeyi bırakın, yeni ürün servis geliştirmeye, dijital dönüşümle beraber yirminci yüzyılın inovasyon üçlüsü dediğimiz tasarım odaklı düşünme, yalın girişimcilik ve agile, çevik yaklaşım. Ve bir anda başarısız oldum ve bu iş olmayacak demek yerine not yet, yani henüz olmadı ve bundan sonra başarılı olacağım diyebilen zihniyete biz growth mindset diyoruz.